Aradığın ne varsa Bakırköy Rehberi'nde. Bakırköy'de.com'la potansiyel müşterilerine kolayca ulaşabilirsin. Bakırköy Rehberi, Bakırköy Merkez, Sakızağaç, Kartaltepe, Zuhurat Baba, Osmaniye, Cevizlik, Florya, Basınköy, Yeşilköy ve Yeşilyurt bölgelerinde bulunan QR kodlarla bünyesinde bulunan firmaları çok kısa sürede daha fazla müşteriyle buluşmasını sağlıyor. Siz de bakırköyde.com sitesine katılarak firmanızı hayallerinizin ötesine taşıyabilirsiniz. Ustadan eczaneye, taksiden postaneye, marketlerden güzellik salonlarına, dil kurslarından restoran ya da hastanelere kadar aradığınız ne varsa bakırköyde.com adresinde. Bir kişinin dişçiye, suya, tamirciye, taksiye ya da farklı herhangi bir sektöre ihtiyacı olduğunda dolabındaki magnette bulunan QR kodu ya da sokakta karşısına çıkacak stickerlardaki kodu okuttuğunda